Bu senin yeni Mercedes'in mi?
Evet, havalı değil mi?
Wow! Çok güzelmiş.
Bir saat önce satın aldım.
Eski sevgilimin de aynı buna benzer bir arabası vardı ama sahteydi.
Sahte bir Mercedes mi? Ama nasıl sahte bir arabaydı? Yani beş para etmez bir BMW'ye Mercedes logosu mu yapıştırmıştı?
Mercedes'e çok benziyordu ama üzerinde Mercedes logosu değil, bir B harfi vardı ve hep "Bu araba çok kıymetli" derdi.
%100 yalan söylüyor.
Bunun gibi.
Oha!
Ne, niye öyle dedin?
Bir şey olmadı, sadece bu gördüğüm en dandik araba.
Evet, senin araban çok daha güzel.
Tabii ki de öyle.
Harika. Ama umarım senin araban da bozuk değildir. Çünkü eski sevgilim ne zaman gaza bassa motordan çok yüksek ses çıkıyordu ve ateş fırlatıyordu.
Alev mi fırlatıyordu?
Evet, ne oldu ki?
Hala eski sevgilinin numarası sende var mı?
Var, neden?
Sadece arabasının ne kadar kötü olduğunu söyleyeceğim.
Tamam, işte.
Dostum, gördüğüm en havalı araba sende. Evlenelim mi?